Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Neva isimli bu Gris'e benzer bir oyun aslında. Bilmiyorum Gris'i oynadınız mı ya da izlediniz mi? Adventure Mode, Story Mode. Play the game as classic. Adventure Game diye oynuyorum. Işığı zaten ayarlamıştım, sesini. Gris'in yapımcıları olabilir. Yapımcısı kim bilmiyorum. Ama sanat dizayn çok benziyor. Bunda sanırım hafif bir de combat var. Emin değilim. Yoksa da sıkıntı yok. Güzel bir oyun zaten. Çok uzun da sürmeyen bir oyun. Neva isimli bu oyunla karşınızdayım. Müzikleri kim yapmış acaba, yazar mı? Berlinist ise evet, Gris'in müziklerini yapan grup zaten. Demek ki aynılar o zaman. Benim anladığım o. Nomada Studio. Aha. Allah Allah. Bir yeri geçtikten sonra oldu yalnız. Stop motion şeyi var yalnız karakterlerde. Korktum. Aa, kuşlar düşüyor lan. Ulan böyle oyun mu başlar ya? Allah Allah. Bu oyunlar niye hep böyle başlıyor ya?
Nasıl başlayacak şimdi oyun? Kontrolü bize mi verecek? 4 dakika oldu lan. Summer dediğine göre, Chapter 1 dediğine göre 4 chapter var diyebilir miyiz? Sanat dizaynı bayağı iyi duruyor bu arada ya. Allah'ım Planet of Lana gibi olmasın yalvarırım. Basit basit bulmacalar çözüp sadece ilerlemeye uğraştığım bir oyun olsun istemiyorum ya. Öyle olursa tek bölümlük yapacağım arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Double jump'ım direkt var. Dash'im yok.
Neva.
Sanırım mouse'a ihtiyacımız yok. Anladığım kadarıyla. Nereye gidiyoruz? Nedense sola gidesim geldi. Afiyet olsun kral. Evet, sol taraf bir yere çıkmadı. Yemek yedi ama. Ekstra bir şey koymuşlar en azından. Boşa yürümedim. <laughs> Çok fazla gris esintileri var ya. Oradan da suyunu da iç kral. Oh! Afiyet olsun. Gel buraya gel. Burada mı çıkmaz?
Zıplaması, pelerini filan. Ha, artık Gris'e benziyor demeyeyim bence, değil mi arkadaşlar? Lan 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 lan. Atlayamadı. Gel. Ha, sonra kendi atladı. <laughs> Nasıl seviniyor Allah'ım. Bir şey oluyor. Merhaba.
Neva.
Buraya gel, buraya. Aynen buradan gel. Heh. <laughs> Bak onu da yedi bak. Allah'ım. Sanırım mouse yok hakikaten. Gel bakalım. Bunu da ye. Şeftali gibi bunlar. Oh, afiyet olsun. Tilki galiba ama boynuzları var. Tuhaf bir hayvan. Adı Neva'ymış. Oyunun ismi zaten. Gel evladım. Ama köpek gibi havlıyor. Atla. Tutmaya çalıştım. Düşüyorsun zannettim. Bekle orada, geliyorum. Tutma tuşu çıkacak zannettim. E filan çıkmayınca tuş. Müzik iyice arttı. Ama Gris de sadece platform oyunuydu ama yani abi resmen aynı oyunu oynuyorum. Buraya gel, buraya. Buraya gel.
Bırak onları bakayım. Bak. Bak yine oraya gidiyor. Ha, buradan da çıkabiliyoruz mu? Yanlış yöne gönderdim galiba onları ya. Ya yo, onlar öyle gidecekmiş. Okey. Bak direkt atladı bu sefer. Dur oğlum. Wow. Burayı kaymalıydık bu arada. Gris'in açılışında olduğu gibi böyle uzun bir hatta şey olabilirdi. Ne yapıyorsun bakayım? Heh? Bence öyle olmalıydı. Şimdi oyunun title'ı yazar zaten. Yazmadı. Şaşırdım.
Neva? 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 Neva?
Nereye gittin ya?
Neva?
Ne oluyor?
Neva?
Oğlum dur, nereye koşuyorsun?
Neva? Neva?
Allah.
Neva?
Ne oluyor lan? Çekilelim mi?
Neva.
Havada duruyor lan ağaç.
Neva.
Ben basıyorum bu arada arkadaşlar arada. Oh. Kılıcım geldi. Press J. J, P. Bu tuşlar böyleyse Chain hits without taking damage to recover life. Eğer damage yemeden vurursam canım doluyor. Canım var. Güzel. Bu güzel. Havada da kalıyor anasını satayım. Şuraya zıplar mı? Bak. Ha. Daha yukarıda yer var. Ekstra olabilir. Bakacağım. Merak ettim. Ama oraya gitmem de gerekiyor olabilir. Bence ekstra ama. Ses efektine kadar aynı anasını satayım. Bu checkpoint miydi acaba? Fall damage yok. Onu da görmüş oldum. Bu oyunu oynarım bu arada arkadaşlar. Bu tek bölümlük olmaz. Yani bu oyunda çünkü combat mekaniği var. Her türlü oynarım. İnşallah boss fight vardır ya. Aa, ne oldu lan? Sizin kafanıza tükürürüm ha. Bırak lan köpeği. Tilkiyi köpek diyeceğim. Atla. Çık çık. Gel gel buraya. <laughs> Nasıl kızıyor orada. Dodge mu? J ve arkadaşlar. <clears throat> Dodge. Kontrol. Interact. E. Atak sağ kontrol. Ben bunu bir Hollow Knight'a çevireyim yine. Aynen öyle.
Lan. Ha, yukarıdan vuracağız. Gel evladım. Havada deşim de var. Oo, çok iyi. Tamamdır. Ben bu oyunu Hollow Knight yaptım bile. Bu can fulleme noktaları. Okey. Müzik çok iyi bu arada. Oo, şey de yapabiliyorum. Yere de vurabiliyorum. Yukarı var mı? Yukarı yapmıyor galiba. Aynen.
Neva. Neva.
Gel evladım. Devam.
Neva.
Bir boss fight bekliyorum ama. İlk bölümden hemen gelir mi ki ya? Nereye gitti o? İlk bölümden gelir mi dedim. Geldi mi? Save de aldı oyun. Bu bir boss değil. Çok iyiymiş bu arada. Nice. Bu oyuna boss fight lazım ama. Ne olur boss fight olsun. Ne oldu?
Safety'ye burada uyuduk mu ya? Daha demin diyorum.
Neva.
Yukarıdan bize saldırmışlardı. Peki. Bunlar gece yemek mi yiyor? Ne olmuş oğlum bu ormana? Şaka mıydı o? Gerçekten kafa mı attım oraya? Ölünce ne oluyor? Bu kadar geri gitmeyelim. Bir save aldığını göreyim, öyle bir kere öleceğim bu arada arkadaşlar. Tamam, save aldı. Şimdi bir ölelim. Ne olduğunu merak ediyorum çünkü. Okey, öyle çok ekstrem bir şey olmuyormuş. Şey geldi aklıma. Elden Ring'de Death ile öldüğün zaman karakterin içinden böyle çiçekler çıkıyordu. Onu gördüm. Şimdi dur şimdi. Solda ben parlayan bir şey gördüm. Ben bunları giderim. Yani büyük ihtimalle bir işe yaramıyor. Canman da arttırdığını görmedim. Oyun söyleseydi mesela, bir feedback verseydi ona can arttırıp arttırmadığını görürdüm ama büyük ihtimalle ekstra sadece. Ne ara 21 dakika oldu anasını satayım. 10 dakikadır oynuyormuşum gibi hissediyorum. Daha büyükleri de var dedi oyun. Boss fight gönderecek ya. I know that. Ya bu tarz oyunları oynamış herkes zaten deneyecektir kontrolleri yani. Vuruş hissi de fena değil. Yani böyle bir oyun için yeterli diyeyim. Ne yapıyorsun lan sen? Kayboldu ha. Ben speedrun alışkanlığı sürekli dash'le gidiyorum arkadaşlar. Yine Nereye gidiyor bu? Yapay zekana da. Yanlış yer. Hayırdır oğlum?
Neva.
Platformun üstünden dash atınca tekrar bana bir dash veriyor gibi geldi. Saklanmış oraya. Gel evladım gel. Bak dash attım, dash atıyor. Çok iyi mekanik. Çok iyi mekanik. Evet, save'imizi de aldık. Sana bir şey diyeyim mi? Burada bırakalım. 23 dakika olmuş. Save aldı mı? Save işareti görmedim ya. Dur bakayım bir azıcık daha ilerleyeyim sağ tarafa. Save işareti aldığını görmek istiyorum. Bundan sonra save alacaktır eminim. Gel evladım. Save işareti aldığında bırakacağım arkadaşlar. Sağ altta bakıyorum, gözümle kolluyorum şu an. Şu ağaçlardan sonra alır bence. Koşma var mı? Yok galiba. Aldı. Evet arkadaşlar, şimdilik 24 dakika oldu. Neva isimli bu Gris'in çok benzeri ve hatta müzikleri de neredeyse, mekanikleri, her şeyi neredeyse benzeri olan bu oyunun ilk bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.